Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Savaş topu oynayacağız arkadaşlar. Bu görevi yapabilirsem mega kutu altın bir de büyük kutu açacağım. Haydi. Şöyle ölsene lan. Helal bana be.
Nerede lan bu?
Hadi be. Ya orada niye atmadım ki? Geldiler. Haydi bismillah. Gel adam sana haydi. Ses gitsin.
Bende de şöyle bir bak var ya. Uçunca orada ölüyorum.
Heh, vurdum baya. Onu bekle. Arkadaşlar bu maç yenemeyebiliriz. Yenemezsek kötü olur.
Ben
Hadi öl helal bana be.
yapacağım ben.
Şöyle bam.
Ama kötü kaç tane görev var?
Bir maç daha var.
Abi ya bizim bu mod ne oldu?
Ya öf. Abi bu maçta yenilirsek var ya.
Değil ya.
Lan niye kaleye atıyorsun tik?
Ben seksen değil misin? seksen değil misin?
Benim de benim tik atıyor işte. Of abi ya.
Ne oluyor?
Haydi son son hadi girin.
Tamam. Kutu açıyorum. Yok parayı.
Arkadaşlar ben size karakterlerimi göstereyim.
Gale'ı alayım mı? yirmi, yirmi rütbe.
Ee, al ben de Edgar'ı alayım ölelim.
Alak gel.
Bir şey yapmam oynayalım. Lan şu enderlik nerede?
Jack'i alayım. Ne alayım yani? Ne alayım?
Yok bu kalsın. Arkadaşlar böyle.
Doğru sesi.
Oka.
Bunu bilemedim. Böyle arkadaşlar. Zaten bilen bilir.
Ama Carl şey değil mi? Carl. Değil mi?
Böyle sadece gör, görün diye.
Carl Carl diyor ya o Carl değil mi?
Ems herhalde, hatırlamıyorum.
Ya değil o Carl.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum. Bunlar benim top tutma taktiğimi bilmiyorlar. Mami vur.
Oğlum bu Barley çok kötü oynuyor ya. Şöyle. Ya, ya. Bundan sonra Barley'i alacağım. Topunu oraya atacağım. Bunu şöyle.
Uf, son anda. Son anda gömdüm.
Üç. Toplam üç kişi ben. Gel gel gel.
Vursanıza. Tüm işi ben yapıyorum. Bizim bu Cristiano Ronaldo ölecek. Lan topu tutamadım. Allah kahretsin. Top tutamadım. Ağlayacağım. Lan Mami bak. Heh.
Adam Cristiano Ronaldo yazacağına Ronaldo yazmış. Abi ya elim terledi ya.
Televizyon. Vurmam aynen.
Elim terledi.
Ben şöyle.
Ve bam. Bir tane daha. yirmi sekiz can. yirmi sekiz can. Şişlan böyle bir şey yok. Ulti attım.
Atamam.
Ayı geldi beni öldürdü. Küçücük yanına oradan da sen geldin.
Aynen arkadaşlar. Mega kutuyla büyük kutu açacağım.
Çok iyi.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Bir kutuyu ben açayım. Bir kutuyu ben açayım. Euzubillahimineşşeytanirracim.
elli altı ya.
Mega kutudan verecek. Yüzde yüz mega kutudan vermesi lazım ama yani.
Hadi bekle.
Gotta get a hot start.
otuzu vermen lazım onun için.
Turning up the heat. Ah, suck it up, Buttercup.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah albayrak çıkar.
Amin amin, hadi bakalım. Arkadaşlar dokunuyorum.
İnşallah kromatik bir karakter çıkar ama
Dokundum. beş ya. Lanet olsun.
oranına bir geri bak. Oranına bir bak.
Bir bakayım oranına. Oo.
Bayağı düşük. O yüzden çıkmıyor.
Sen yaptın mı düşürdün lan onu?
Gibi bir şey yapmadım.
Ben ne ya? Tıklan görevim bitti mi? Ben tik aldım.
Yok ben ne neyi güçlendirsem bu. Bir dakika.
En güçlü ismi güçlendi.
Ben
Ben paramı biriktiriyorum. Şeyin olsun adı neymiş? Bulumu yükselteceğim. Ay ben bulumu abi benim bulum max.
hmm.
Bak.
Benim Colt, Colt Max, Edgar Max.
Ben maxladım. Bak.
Tamam. Arkadaşlar
Benim dediğimde beraber
son maçımızı da yapalım. Mami tek hesaplaşma maç.
Benim de görevim var. O zaman şey alayım.
Bir elde atacağız arkadaşlar. Video bitecek.
Ondan sonra hesaplaşmanı sıkıldım. Bir hesaplaşmada da görevim var. Ana benim bunda yine şeyim var. Ama ben gaza girip çıkacağım. Ben de
Uf, Mami vur vur.
kaybettim yani.
Alsana o yükleri.
Peki.
Bekle bekle kaç. Hı.
Tamam geldim. P U B G'den en azından eleştirmemekten bu daha iyi ya, değil mi?
Aynen öyle de Mami beni aldı benim yükümü. Git al onları. Hadi. Lan Mami niye onu yaptın?
Başladım ha.
Hadi be sen aldın.
Benim de iğne şeyim vardı. Çok fazla geldi.
Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Ama bir dakika. Küçük kutu daha açabilirim.
Aç.
Bekleyin bu maç bitsin. Mami hazır ver. Bu maçtan sonra.
Ben pompalı.
Bir de sen de çıkıyor ne dersin?
Ué, anne yavrum arar ya.
Ama Mami sessiz çıktı.
Alırım ki ben.
Hadi gel benim.
Abi halim çok pis bence.
Kübra Nur, ulan Kübra. Mami seni kaldıramam ha.
Ama bayılma bayılma.
Bay lan P U B G mi bu, bayılacağım.
He. E, bayılma lan. Bayılırsan bot.
Kübra, ulan Kübra.
Hı.
Birisi bizi izliyor. Ha.
Lan öldüm ya.
Bir canla yaşadım abi.
Öldüm. Bir de eksi beş yedim Allah'ım ya.
Birisi aldım.
Bekleyin, bunu almayacağım. Almayacağım. Ne alsam?
Nasıl kim kaç yapıyor?
Nerede benim şeyim? Sorucum. Mami. Poco'yu mu ben sana karakter önereyim.
Abi görevim var. Emo.
Tamam ki bizi iyileştirirsin. Hadi haydi Mami.
Aha aynen. Pemden de iyileştirir. Ben, ben Pemden de güzel oynuyorum. Zaten.
Haydi bismillah.
Ne zamandır video atmıyordu Emo.
Mami atsana ultini. Bitti la. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Hatta ne bu? Biter arkadaşlar ya. Şu kutuyu açana kadar video daha. Aa, kutuyu açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi inşallah karakter.
Hadi hadi hadi.
Hadi takipçilerim uğruna on, dokuz, sekiz, evet yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Çıkmayabilir ha. Altı, dört, üç, iki, bir, sıfır, sıfır.
Arkadaşlar böyle birisinin uğruna falan yapınca karakter çıkıyor. Ben tüm destansılarımı böyle çıkardım.
Karakter çıkmaz ki. Karakter çıkmayacak ki.
Haydi bismillah.
Karakter çıkmayacak.
Ya çıkmadı. <coughs>
Nereden biliyoruz?
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.